Efendim şimdiki konuğumuz çok enteresan. Bir para profesörü. <laughs> Para profesörü, para doktoru.
Para doktorumuz.
Cebinde Mucize Yarat kitabının yazarı, e, ekonomist yazar ve televizyon programcısı Sayın Özlem Denizmen bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
E, para getirdiniz mi Özlem Hanım?
Getirdim içeride.
<laughs> Evet. E, Mucize Yarat kitabı. Evet. E, bu mucize yaratıyor mu kitap efendim?
İnanan yaratıyor. Yani e, karar veren yaratabiliyor.
Karar veren yaratabiliyor. Kitabı okumak lazım diyorsunuz.
Ya, kitap okumak aslında Fatih Bey çok kolay. Böyle bölüm bölüm.
Ha.
Mesela diyelim kredi kartınızda sorununuz var. iki yüz üçüncü sayfayı açıyorsunuz. üç sayfayı okuyup çözüyorsunuz.
Aa, süper. Gördün mü?
Nedir peki? Ben bu...
Ya da ya da ev almak istiyorsunuz. On, onun sayfasını açıyorsunuz. İş kurmak istiyorsunuz bin liraya.
Gördüm. Aa,
Böyle sayfa kılavuz gibi yani.
süper gördün mü?
Ne güzel hayat.
İşte bu kitap bunu anlatıyor değil mi yani?
Evet, küçük küçük yani. Küçük küçük. Öyle korkutmasın bunun <laughs> boyut.
Küçük küçük, küçük küçük bilmemiz gereken konular, e, bir, bilmemiz gereken, uygulamamız gereken yöntemler mi efendim?
Evet. Evet, aynen tavsiyelerle ben de uyguluyorum. Zaten uyguladığım şeyleri de tavsiye ediyorum. Bu nasıl böyle e, diyet kitaplarında onu yiyelim onu yiyelim.
Evet.
Aynen para, <laughs> günlük hayattaki paramızı nasıl yönetelim?
Evet.
Yani düğün yapacaksak nasıl yapalım? Ev alacaksak nasıl alalım? Araba alacaksak nasıl alalım? Kübe akarken nasıl dolduralım?
Dolduralım
Gibi.
Gibi.
derken tabii ki öyle
Kredi kartı ama çok önemli. Kredi kartı konusunda çok mağdur insan da var Türkiye'de.
çok.
Son günlerinde en çok konuşulan konularından biri.
Senin var mı öyle bir derdin falan oldu mu hiç?
Ne yapmamız lazım?
Böyle herkesin başına geçecek.
Kredi kartı konusunda bize ne öneriyorsunuz?
Benim de var ama ben kullanmıyorum.
Çok mu kullanmalıyız, az mı kullanmalıyız? Birden fazla kredi kartı iyi bir şey mi? Ne demektir kredi kartı?
E, kredi kartı aslında böyle bize, ben bunu bir arabaya benzetiyorum. Bir araba e, düşünelim. Böyle hızla yolda gidiyor. Şimdi iki yüz elli kilometreye çıkınca eğer bir kaza olursa burada arabayı e, suçlamamamız lazım.
Allah korusun.
Bizim ehliyet olup e, alıp arabayı kullanmamız lazım.
Tabii.
Kredi kartı da aynı öyle. Ben diyorum kredi kartı ehliyeti almamız lazım. <laughs> Ehliyeti olmayan kredi kartı kullanmasın. Kredi kartı kullanmak için bir öz disiplin gerekiyor.
Evet.
Böyle yedi sekiz tane kredi kartına kimsenin ihtiyacı yok.
Hiç gerek yok değil mi?
Hiç gerek yok. Bir tane, hadi biri çalışmazsa diye iki tane olabilir.
Evet.
Burada e, kredi kartının patronu oluyor olmak gerek. Bu, hani gereksiz.
O sen ele geçirmezsin. Sen onu ele geçir değil mi efendim?
Tabii para konuları da öyle. Efendi kim bilsin.
Değil mi?
Oturduğu yerde otursun gerektiği zaman. Kredi kartı bize kırk günlük faizsiz para veriyor maksimum.
Evet.
Yani diyor ki bugün al, sana kırk gün boyunca hiç faiz istemiyorum. E biz de bunu buna göre kullanalım. Her ay kapatalım.
Evet.
Kredi kartı ehliyetinin birinci formülü her ay kapatmak. E, o da gelirimiz kadar harcamaktan geçiyor.
Tabii.
Yani benim bütün herkese tavsiyem Ama böyle bir özellikle de taksitlerin içerisinde kendimizi kaybetmeyelim.
Duyuyor musunuz hanımlar aman?
Ekonomistler falan bile anlamıyor.
Beyler.
<laughs> O kadar taksit içerisinde. E şimdi Haziran ayı geliyor. Hangi taksit neredeydi? Neye neye ödedim?
Ya ya.
Artık elli liraya da yüz liraya da taksidi yapmamaya çalışalım.
Takip edin.
Yani öyle olunca üç lira beş lira derken esas esas e, birikim oralardan oluyor zaten.
Yani kadınlar çok seviyoruz biz tabii ki böyle dokuz taksit, on iki taksitte alışverişleri. Aa nedir ki ayda işte yirmi liraya, on liraya ödeyeceğiz. Bu, bu, bu sistem için ne diyorsunuz? Kredi kartlarının bol taksitlendirmesi. Bir kredi kartıyla onu kullanıyoruz, başka biriyle başka bir kredi kartıyla alışveriş yapıyoruz. Ne diyorsunuz bu çok taksitlendirmeli uzuna yayma sistemine?
Aa, bu bizim biraz artık kültürümüze yerleşmiş bir konu.
Evet.
Ben ne kadar sevsem sevmesem de çok sevmiyorum ben taksidi. E, hemen gelince kaç taksit yapalım diyorlar ya böyle on iki taksit mi yedi taksit mi?
Evet, evet.
E, sevmiyorum çünkü kontrolü kaybetmeye çok müsait bir durum.
Evet.
Eğer her ay bütçenizi yazılı olarak yapıyorsanız, nereye ne ödediğinizi kontrol ediyorsanız taksit yapabilirsiniz. Ama yazılı bütçesi olmayanlar takside girmemesini ben tavsiye ediyorum.
Evet.
Yani küçük taksitlere.
Evet.
Burada kredi kartımızın üzerine küçük bir şey koyabiliriz. Cüzdanımıza hedeflerimizin resmini koyabiliriz. Diyelim ev almak istiyoruz, araba almak istiyoruz, bir şey için birikim yapmak istiyoruz. O zaman kart geri giriyor.
Evet. <laughs>
Evet.
<laughs> Harcayalım ama bütçeye göre harcayalım.
Doğru, doğru söylüyorsun.
Ben mesela çalışamadım fazla karta.
Ben de öyle, bir zamanlar çok modaydı. Böyle bir cüzdanınızı açardınız. dört beş tane kredi kartı bir hava olurdu. Bir hesap öderken.
Yurt dışında çok yararlı oluyor. O döviz taşımaktansa yurt dışında yararlı olabiliyor biraz.
Ama şimdi daha azaldı galiba.
Ödüller filan da var. Yani bunları kullanabiliriz ama bunları iyi kullanmak lazım.
Evet. Doğru.
Şimdi eğer o kart bize ödül veriyorsa, puanlar, onlar bunlar. E şimdi bunlar kullananlara yarıyor.
Doğru.
O zaman biz de akıllı olup kullanmamız lazım.
Doğru.
Burada e, ben utanmayalım, suçlamayalım diye bir kuralım var.
Doğru. Doğru.
Şimdi kredi kartlarını suçlamak yerine öğrenelim bu nasıl kullanılıyor.
Doğru.
Kapatalım aylık olarak.
Doğru.
Ondan sonra puanlarımızda ne varsa da kullanalım. Yani biz kazançlı çıkalım.
Doğru.
Çünkü aylık olarak ödemezsek banka tarafından faiz işliyor.
Doğru.
Peki efendim bu istekler ve ihtiyaçlar konusundaki dengeyi nasıl sağlayacağız? Yani çünkü istekler var, bir de ihtiyaçlar var. Den- bu dengelemeyi nasıl korumak lazım? Her istediğimizi alamayız mesela. Olmaz.
Evet.
Ama dediğiniz gibi şey var, hani hedefi koyuyorsunuz ama bir de it, o bazen ipin ucunu kaçırıyoruz.
Evet.
Doz kaçıyor. Bu sefer gerçekten ihtiyacımız olan şeyler e, ortada kalıyor.
E, ya diyelim pazara gittik ya da markete gittik.
Evet.
E şimdi gıda için, mutfak için alırken bile diyoruz ki mutfak ihtiyaçtır, yiyeceğiz. Ama alırken bile şöyle bir samimi olalım. Soralım da <laughs> izleyicilere, yani burada aldığımız o chips, o bu şu bunlar ihtiyaç mı hakikaten?
Zaruri ihtiyaç değil tabii ki.
Değil. E değilse bunlar da şişiriyor bütçemizi kasaya gittiğimiz zaman.
Çok doğru.
O yüzden her şeyi aldığımızda bu on saniye kuralı şöyle elimize alıverelim. Bayılıyorum on saniye kuralına. on saniye sen istek misin, ihtiyaç mı?
Püf noktası. on saniye kural.
on saniye, on saniye bile on saniye tutup konuşmak. İstek misin, ihtiyaç mı?
Benimle eve gelmen lazım mı değil mi? Bütçede sana yer var mı? Senin için takside gerek var mı? Borca gerek var mı? Değilse koyun.
<laughs> Ne güzel
Evet.
Koyun ve gurur, gurur duyun.
söyle.
Ama bu istek ihtiyacı ayırt edebilen zaten hayatta çok başarılı oluyor.
Doğru.
Bütün araştırmalarda bunu gösteriyor.
Bir de şimdi etrafımızda ben çok görüyorum. Acayip bir, bir zamanlar ev, araba kredileri çoktu. Şimdi ev kredileri çok veriliyor.
Evet.
Bir de ihtiyaç kredisi çok kullanıyorlar.
Evet.
K P S S imtihanına girecek, ihtiyaç kredisi alıyor. Düğün yapacak, ihtiyaç kredisi alıyor. Bu konuda temkinli olmalıyız ama değil mi? Ne dersiniz bize acaba?
Şimdi burada hemen kitabımdan o bölümü ben size önereceğim. Ee, ihtiyaç kredisiyle ilgili, ihtiyaç kredisi nasıl ve neden alınır? E, sayfa yüz seksen beşi hemen açıyorum Sahrap Hanım. İhtiyaç kredisiyle ilgili olarak da benim ilk önerim hakikaten ihtiyacınız olması gerek.
Evet.
Hakikaten ihtiyaç.
Heh.
Çünkü şimdi bu bankalardan mesajlar geliyor. Krediniz hazır. Gelin.
Evet, gelin alın.
beş bin lira hazır.
Reklamlar ona keza.
E şimdi bankalarda işini yapıyorlar. Bir şey demiyorum. Ama biz zırhımızı kuşanalım.
Tabii. Tabii.
Evet.
Yani ihtiyaç kredisi bana çıktı diye piyango çıkmış gibi bana <laughs> geçen gün Twitter'da <laughs> Özlem Hanım beş bin liralık ihtiyaç kredisi çıktı, ne yapayım?
Diye.
Ya bu şey mi? <laughs> Piyangodan çıkmış gibi de seviniyor.
Piyango değil ki yani. Tabii.
E şimdi bankalar bunların analizlerini yapıyorlar.
Tabii. Tabii.
Bakıyorlar kim ödeyebilir diye. Onlar işini yapıyor.
Tabii.
Ama biz de ihtiyacımız yoksa birinci kural bu.
Evet.
İkinci olarak ihtiyaç kredisinde aylık ödediğimiz e, taksitler var ya, geri ödemeler. Bunlar bizim gelirimizin dörtte birini geçmesin.
Evet. Evet.
Yani diyelim bin liralık gelirimiz var.
Evet.
Bunun iki yüz ellisini sadece borç ödemeye, e, ihtiyaç kredisi ödemeye ayıralım.
iki yüz elli. Ayırabilirim.
Ondan fazlası huzur kaçırıyor.
Peki ev kredileri, araba kredileri içinde böyle maaşımızın ya da gelirimizin dörtte biri diye düşünebilir miyiz? Kabataslak.
Şimdi ev kredisine girdiğiniz zaman burada şey oluyor. E, e,
Ama zaten araştırmaya giriyor. Yani sen onu ödeyebilir misin diye, değil mi Özlem Hanım?
tabii tabii ev kredisi daha uzun soluklu bir kredi.
Çok uzun bir, tabii.
Evet.
İhtiyaç kredileri daha bir iki sene oluyor, üç sene, bir sene, altı ayda olabiliyor.
Kısa. Evet.
Ev kredileri beş sene, on sene, on beş seneye kadar olabiliyor.
on sene, on beş sene.
Ben on sene civarını öneriyorum. Genelde daha ortalama en az masraflı onlar oluyor.
Doğru.
Ama ev kredilerinde de bizim gelirimiz bin liraysa ev kredisi ödememiz dört yüz lirayı geçmesin.
Evet. Anladım.
Yani yüzde kırkını geçmesin.
Yüzde kırk.
Neden? Akşam hani başımıza yastığa koyuyoruz ya böyle.
Evet.
İşte o çok yanlış bir şey değil mi?
Huzur içinde uyuyabilmek için.
Evet efendim. Yani tersi.
E zaten kira yerine ödüyoruz ya.
Evet.
Evet.
Kira yerine olduğu için kira bizim bak, baktığımız zaman bütçede, burada bütçe bölümünde bunun da e, bin liralık bir bütçenin dökümünü e, yaptım kitapta. Kirada e, bizim gelirimizin yüzde otuzunu kırkını geçmezse e, huzur için faydalı oluyor.
Evet.
Ama hiç kredi almayacağız diye bir şey yok. Yani şimdi bu zamanda bir mülk sahibi e, olmak için böyle bir kredilere de bilinçli bir şekilde başvurmamız gerekiyor. Bunu da söyleyelim tabii, değil mi? Yani bilinçli bir şekilde.
Tabii tabii. Bilin,
Hatta kitaptan tüyolar alarak.
tabii bilinçli bir şekilde.
<laughs>
Burada da biliyor musun Fatih Bey, borç herkes için değil.
Evet, o da var.
Kimisi yüz lira borcu oluyor, akşam uyuyamıyor.
Evet.
Kimisi milyon borcu var, o aklına gelmiyor.
Evet.
Çok rahatsız.
Yani burada hakikaten borç herkes için, herkes için değil. Ama bu ev kredi borçlarını ben seviyorum. Niye biliyor musunuz?
Evet.
Çünkü nereye gittiğini biliyorsunuz.
En azından tabii ki
Ortada bir ev var. Eğer evi de doğru zamanda somut bir şey var elinizde.
somut bir şey var yani.
E, iyi de aldıysanız evi, yani pazarlık yaparak, iyi araştırarak, doğru yerde, doğru zamanda o evin muhtemelen de ileriye dönük olarak değeri artacaktır.
Tabii. Tabii ki.
Evet.
E bunun için de sen borçlandıysan sen kira gibi öderken borçları koskoca mülkün oluyor elinde.
Evet.
Evet, evet.
Yani
Peki e, şey ben bu çocuklara harcama işini nasıl öğretebiliriz? Yani çocuklara ne kadar para vermeliyiz? E, bu paranın ne kadarını harcasın çocuklar demeliyiz? Okul harçlıklarını nasıl düzenlemeliyiz? Nereye kadar onlara hayır diyebiliriz? Markaya çok düşkünler, kıyafete çok para harcıyorlar.
Ha, mesela doğru söyledin Sahrap Hanımcığım.
Evet, çocukların çocuklar için ne öğreniniz var?
Yani mesela günlük kaç tane kıyafet, ayda kaç tane kıyafet giyebiliriz, nasıl alabiliriz? Bizim mesela sorunumuz.
evet.
Evet bizim.
Yani bu sonra her televizyon programında bir kıyafet giyiyorsunuz. Şimdi Seda geliyor buraya. Bir kıyafet giyiyor, öbür bu pro, kıyafeti öbür programda giyemiyor.
E, sponsorunuz yok mu?
Yok işte vermiyor. <laughs>
Ah, sponsor bulun Seda Hanım diyeceğim ben orada.
Ya erken ya değil mi sponsor işleri için, ama bu genel olarak bir problem olduğu için sırf hani ben pro, ben ben sponsor bulsam bir başka yeni çıkan solist veya hani her gün ekranda olan biri için problem.
Belli olmaz. Sor, sormadan bilinmez. Araştırma lazım.
O bulamaz.
Tabii.
E, o, o
Biz mesela bulamıyoruz.
Hani
artık iş için...
Döndürüp döndürüp giyiyoruz, döndürüp döndürüp.
ama Süleyman sağ olsun bana, ben rahatım o konuda da.
Evet. <laughs>
Evet
Diğerleri
O sizin için iş için yatırım
sen e,
benim için evet.
gibi olmuş oluyor tabii.
Ama normal bir ailenin, normal bir insanın, yani
İş yatırımı.
çocuklara özellikle ama çocukların harcamasını nasıl harcama,
çocuklar, yani Sahrap Hanım'ın üç tane oğlu var mesela.
Benim de öyle.
Delikanlı oluyorlar şimdi onlar.
evet maaş, nasıl harcamalarını nasıl organize edebiliriz?
Uf ne meraklılar. Duymuyor, bak duymak istemiyor, çok korkunç.
Ne, hayır, ne kadar
Facia gibi gidiyor.
Büyüdüler.
para vere, verebilirim? Hafta sonu çıkıyorlar mesela.
Şimdi çocuk, harçlık çok önemli bir konu. Çok önemli bir konuya değindiniz. Çocukları para konusunda eğitmemiz gerek. Çocuklar parayı okulda öğrenmiyor. Ve parayı da öğrenmeyen çocuk ileride para konusunda başarısız oluyor.
Hemen kesiyorum, doğru söylüyorsunuz. Okullarda bence bu işle ilgili bir haftada bir de olsa ders vermeleri gerekiyor.
Evet.
İnşallah onu da başaracağız Fatih Bey.
Seminerlerimiz.
İnşallah siz yapacaksınız başlangıç.
İnşallah onun, onu, onu hep beraber yapacağız. İnşallah onunla ilgili uğraşıyoruz.
İnşallah, inşallah. Evet, evet dinliyoruz.
Şimdi bu çocuk e, konusu, şimdi çocuk bizden ne görüyorsa onu yapıyor.
Tabii.
Ne duyuyorsa değil. Şimdi oğlum artık sana bu e, haf, ay, ayakkabı alamayız dediğimiz zaman e, bizi beş ayakkabı alırken görürse e, olmuyor.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla ilk önce kendimiz iyi örnek olalım. Ondan sonra da harçlık. Her hafta altı yaşında başlasın, çocuk okula başlarken altı yaşında başlasın, on üç yaşına kadar her hafta Düzenli bir gün, diyelim pazar günü,
Bir gün.
Evet.
Tamam.
yedi yaşındaki oğlumuzun bizim pazar günü unutuyorum. Ben de tabii insan olarak bazen not aldım.
Tabii.
Şimdi artık olmuyor. Anne gene unuttun diyor.
E, harçlık günüm diyor değil mi?
<laughs> Harçlık günü tabii anne unuttun gene diyor,
Tabii tabii.
Mesela pardon, siz ne kadar veriyorsunuz harçlık e, ona?
birikti diyor.
Ta, rakam.
Ben ben altı lira veriyorum. Ee,
Günlük.
Kaç? yedi yaşında. E normal.
yedi yaşında e, ama bunu işte biriktirmek için, yani bir kısmını harcamak için.
Okul kantinden
Evet.
Ama siz bilinçli bir anne olduğunuz için tabii ki çocuğa bunu
alamıyorlar çünkü.
Ama bu bir lira da olabilir, yirmi beş kuruş da olabilir.
öğretiyorsunuz. E tabii tabii tabii. tabii.
Ama yani çok hani yaşına göre dedik, yani yaşı işte altı buçuk yaşındasın, altı işte yediye geçince yedi yaparız diye bir şey yaptık ama bu her ailenin bütçesine göre değişen bir şey.
Temsil.
Yani benimki bana örnek, başkasınınki başkasına örnek.
Tabii. Doğru.
Çok abartmamak burada düşüncesindeyim.
Evet. Evet.
Bir de oturulan ortam, okul, ne harcıyor, hani çocuk kendini iyi hissetmesi de lazım.
Evet. Doğru.
Burada temelinde o harçlıkta ne yapacaksın? Oğlum şimdi senin altı liran var, bunun üç tane görevi var. Bu altı lira ne yapacak? Bugün için harcayacaksın. Yani bir işte şeker almak istiyorsan ya da bir şey almak istiyorsan, evet.
Sakız, gofret.
Yarın için biriktireceğiz kumbara. Kumbarasının üzerine de almak istediği oyuncağın resmini yapıştırıyoruz. Hevesleniyor. Onun için bölüyoruz.
Evet.
Bir de olmayanlarla paylaşmak için ayrı bir kumbaramız var.
Evet. Ne güzel.
Dolayısıyla böyle bölüveriyoruz.
Hmm.
Ee, o da ha bu buna yetermiş, bu buna.
Ama işte bilinçlendirmek çocuğu bu yaşlarda, o yaşlarda bilinçlendirmek gerekiyor.
üç dört yaşında başlıyor bu. Yurt dışında ülkelerde hakikaten yuvada başlıyor.
Evet.
Bir de dört yaşında oğlum var. Geçen gün oyuncakçıya gittik. Bugün dedim e, oyuncak alma günü değil, oyuncaklara bakma günü. <laughs> Çok başarılı oldu. <laughs> Bütün annelere tavsiye ederim. Bakma günü, alma günü. Baktık baktık, biraz ağladık çıktık. <laughs>
Evet, ağlamadan olmuyor zaten.
Aha.
Ağlamadan olmuyor yani.
Olmuyor.
E,
Hemencecik de ağlasın birazcık yani. Hemen de onaylamamak lazım.
ağ, ağlamadan çocuklar öğrenmiyor. Ama on üç yaşından sonra çocuğa harçlık aylık verilmeli.
Evet. Evet.
Çünkü ay koskoca otuz gün.
Öyle mi?
Evet.
Yapıyor musunuz?
Öyle bizde.
Koskoca otuz gün.
Biz haftalık daha çok yapıyoruz ama aylar çevirmek, on dört yaş, aylar çevirmek lazım artık.
Kaç yaşında? Aylar çevirin.
Bence de öyle.
iki yüz onlar.
Artık sen büyüdün.
Parayı idare etmesini öğrensin.
Aynen kendi.
Bir de ama ilk günden bitiriyorlar bir de değil mi?
Yani
Öyle bir problem de var.
hemencecik
Evet.
Ben mesela öyle yapardım, sonra bir hafta sonra yine sırnaşırdım babama.
bitiriyorlar.
<laughs> Hani para var mı diye. Onu, o da bir ciddi problem değil mi? Yani haftanın başında işte atıyorum yirmi lira mı geliyor, hepsini bir anda.
İşte, evet. İşte haftalık olmayınca, aylık olunca bu sefer ne oluyor?
İdare etmesini öğren.
Onun kararını çocuk veriyor ki bunu verebilecek yaşta. on dört yaşındaki bir çocuk yatırım ürünleriyle e, tanışması lazım.
Evet. Tabii, doğru.
Hisse senedi nedir? Bunu öğrenmesi lazım.
Doğru. Do araba fiyatı nedir?
Çünkü genç yaşlarda başlayan yatırım, şimdi bunu yatırımı ben biraz böyle denizde yüzmeye benzetiyorum.
Ev. Evet.
İlk önce bir ayakları sokacağız.
Doğru.
Sonra paçaları sıvayacağız.
Doğru.
E sonra kırklı yaşlara, o yirmi beş yaşında ilk parasını kazandığında hafiften yüzecek.
Evet. Evet. Doğru.
otuz yaş biraz daha para kazanınca iyice artık kırklı yaşlarda daha çok para kazandığı zaman artık o zaman kelebek <laughs> yüzüşleri.
Doğru. Evet.
O zaman, o zaman dalgalar çok
Yani e, parayla
Da- dalgalara dikkat edecek tabii
gelecek ama. Dikkat,
para
tabii.
dalgalara dikkat et. <laughs> Okyanuslara.
eğitimi vermek lazım. Parayla ilgili eğitim vermek lazım demek ki. Çocuğa bunu söylüyoruz değil mi?
Tabii.
Paranı nasıl kullanırsın, ne için saklaman lazım, neyi satın alabilirsin, nasıl biriktirirsin?
Evet. Ama Sarvan, bu para konusu da bir tabu ya.
Evet.
Sevmiyoruz konuşmayı kültürümüzde. Para deyince ayıptır.
Evet, evet. Evet, evet.
Dünyayı insanları para yönetiyor değil mi?
Öyle olmaması için e, açıkçası açıkçası bu kitapta e, ilk neyle başlıyorum biliyor musunuz?
Uğraşıyoruz ama maalesef öyle.
Senin hayatın bir tren. Çuh çuh gidiyorsun.
Evet.
Ama nereye gidiyorsun? Ne oluyor? Hayattaki hedeflerin ne? Ne için yaşıyorsun?
Evet.
İşte bunlar için biz paramızı yönetmemiz lazım.
Doğru.
Para için hayatımızı değil. Çünkü biliyor musunuz, bir araştırma yapmışlar. Her ay dostlarını düzenli olarak ayda bir görenler maaşları, gelirleri iki kat artmış kadar mutlu oluyorlarmış.
Evet.
Yani bizim ailemiz, sevdiklerimiz, dostlarımız, onlarla geçirdiğimiz zamanın verdiği haz ve mutluluk, özellikle sürekli düzenli olması, zaten parayı da alıyorsunuz, harcıyorsunuz mutlu olayım, mutlu olayım diye.
Evet. Evet. Paradan daha büyük mutluluk ve... <laughs> Evet.
Olmuyor, daha harcıyorsunuz gene olmuyor. Bakıyorsunuz ki olay parada değil.
Değil. Doğru. Peki siz kitabınızda evinizin enerji e, harcamalarını yüzde elli indirebilirim diye bir iddiada bulunuyorsunuz.
Evet.
Bunun da yolunu gösteriyorsunuz.
Evet.
Nasıl yapıyoruz peki biz bu işi? Nasıl yapabiliriz yani?
Önce e, önce bir e, aile zirvesi yapmak lazım.
Tamam.
Çocuklar, e, karı koca ve buna baş koymak lazım. Biz bunu yapacağız diye.
Doğru.
Çünkü karar almadan hiçbir şey olmuyor.
Ailecek karar almak lazım.
Evet. Burada çocuklardan bahsediyorduk.
Doğru.
Çocukları da özendirmek lazım. Ee, burada mesela diyelim e, elektrik faturası yüz lira geliyor. Hadi Hasan, bunu biz seksene düşürelim de yirmi lirası senin olsun.
<laughs> Güzel.
İstediğin bir şey, bir şey alırsın diye bunlar, bunları yapabiliriz.
Güzel.
Şimdi neler yapacağız? Valla evin muhtelif yerlerinde yapılacak şeyler var. Örneğin buzdolabı var karşımda, ona bakıyorum. Ee, buzdolabını açıp açıp kapamayacağız. <laughs> Her açıp açıp kapadıkça bunların listesi de var sayfa yüz kırk dokuzda.
Hmm.
Örneğin fırını her açtığımızda yüzde yirmi elektrik e, yani ısısından kaybediyor. Hop yükleniyor elektriğe. Burada camlar, izolasyonlar çok önemli. Bunlara e, dikkat edeceğiz. Komşularla konuşacağız. Bir araya geleceğiz. Apartmanın dış yalıtımını yenileteceğiz. E, bakacağız, buna yatırım yapacağız.
Fişte bir şey bırakmayacağız. Ampullerin tozunu alacağız. Tozlu ampul gönder- göstermiyor diye diğer ampulleri açıyorsunuz. Gene geliyor elektrik parası artıyor. Klimaları yirmi derecede tutmaya çalışacağız. Yani her yerden küçük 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 görüyorsunuz şeylerle e,
Doğru. Damlaya damlaya göl olur yani.
atalarımızın dediği gibi.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Oluyor da hakikaten. Fişte bir şey bırakmayacağız. Televizyonu kalkacağız, üşenmeyeceğiz, düğmesinden kapatacağız.
Evet. Evet.
Bunların hepsini sıraladım. E, yani klimadan, lambadan, e, su tasarrufu, e, yapılacak hakikaten o kadar çok şey var ki. Bunları tabii birçoğunu ben de araştırıyorum.
Evet.
E, ben de araştırarak öğreniyorum.
Doğru, doğru. Doğru.
E, ve e, evde uyguladıkça artık <laughs> şey gibi oldu. Herkes <laughs> çekiniyor, prizleri çektik mi, onu yaptık mı diye. Ama öyle olmadan da olmuyor.
Doğru bir şey olmuyor. Büyükler hep öyle yaparlar ya, kayınvalidem ve annem bize geldiğinde gözlerini muhakkak lambalara dikiyorlar. Söndüre söndüre giderler. Gece kalkarlar, tekrar dolaşırlar, ışıklar açık kalmış mı diye. Büyük tasarruf yaratır dediğiniz doğru. Şimdi bir de tatil mevsimi.
Evet.
Önümüz tatil. Herkes bir yerlere gitmek istiyor. Tatilin finansal durumunu nasıl ayarlayabiliriz? Ne düşünmeliyiz? Yani boyumuzu aşan bir finansal harcamaya girmemeliyiz, değil mi? E, taksit mi yaptırmalıyız? Nasıl yapalım bu işimizi?
Ee, mesela Serap Hanım, siz geçen sene, e, yani rakam olarak değil de hani hatırlıyor musunuz? Tatil için kaç para harcadığınızı hatırlıyor musunuz?
E, hiç hatırlamıyorum. Yani evimize gidiyoruz biz Bodrum'da.
Evet, ama onun da bir gidişi var, gelişi var.
Tabii tabii. Gidişi var, gelişi var.
Tabii canım yani.
Yani bir tatil, şuna, şuna gelmeye çalışıyorum. İnsan, hepimizin bir senelik tatil bütçesi olması lazım. Ben tatile bu sene ailece biz kaç para harcayabiliriz? Bin lira, iki bin lira, neyse. Yani köyüme gideceğim, yaylaya gideceğim, evime gideceğim, yurt dışına gideceğim, neyse bizim için tatil. Bunu senelik diyorum çünkü bir sene biriktirmeden bahsedeceğim şimdi.
Doğru söylüyorsunuz.
Diyelim ki biz e, iki bin dört yüz lira harcayacağız senelik olarak. Bir haftalık tatil yapacağız. iki bin dört yüz lira da iyi para.
Deniz kenarına gideceğiz, dağa çıkacağız.
E, evet.
Kaç kişilik? Dört kişilik bir aile mi olalım?
Dört kişilik bir aile olalım.
Dört kişilik bir aile olalım.
iki bin dört yüz lira lükse de kaçalım hadi biraz.
Peki. Evet.
E, hiç fena değil. Turlar şeyler filan gazetelerde gördüğümüz.
Çok iyi. Tabii.
Şimdi iki bin dört yüz lirayı ne yapalım?
Doğru.
Borç alıp her ay taksit taksit mi ödeyelim? Ve, ve biz bir hafta yedi gün yaşıyoruz ya orada.
Evet.
Onu böyle on iki ay boyunca borç ödemekle mi geçsin? Yoksa bunu bilip önceden bir sene boyunca yavaş yavaş biriktirelim mi?
Evet.
Benim seçimim biriktirmeden yana.
Doğru. Doğru.
Bütçemizi belirleyelim.
Doğru.
Önceden küçük küçük yirmi lira, otuz lira, elli lira neyse, ama bu yirmi liraları, beş liraları, bir lirayı hor görmeyelim. Ben e, simiti alırken bile not alıyorum, yazıyorum e, bir lira simit diye.
Asla.
Çünkü esas oralarda gizli.
Doğru.
Bunu da kadınlarımız iyi yapıyor bence.
Çok doğru.
Ama yazmıyorlar çoğu.
Yazmıyoruz. Doğru.
Yazmıyorlar. Ay kafamda vardı filan gene, genelde deniyor ama yazalım.
Doğru. Doğru.
Yaz, yazmada bir mucize var. E, mucizenin başlangıcı orada.
Doğru.
Çünkü yazılmayan şeyler uçuyor, gidiyor.
Unutuluyor, evet.
Siz yazıyor musunuz bütçenizi?
Bundan, bundan sonra sizden aç.
Ben o konuda zaten kitabınızı <laughs> almam gerekecek benim. Ben inanılmaz böyle harcarım ve harcadığımın da şey hesabını yapamam.
İşte bunu
Ya.
Ama kadınlarda şey var.
öğrenmek. Daha gençsin ama öğrenirsin Seda, çok gençsin.
Ama bizim nasıl biliyor musunuz? Şimdi şu bu ara kıyafet için biraz fazla para harcıyorum.
Tabii.
E tamam, okey, siyah elbisem var ama altına uygun ayakkabım yok. Hemen bir gün öncesinden koşuyorum böyle. Ama bir de her yerde de bulamıyorsunuz.
O işte açtı gidiyor.
Ayağım büyük. E, biraz para da harcıyorum ama artık e, üzülüyorum harcadığım paraya da.
Evet, evet.
O yüzden böyle pür dikkat sizi izliyorum. Bir de kitabınızı almam gerektiğini anladım.
Yazık günah.
Evet.
Bir de interneti ben sormak istiyorum. Şimdi benim bizimkiler, benim büyük oğlum hep internetten alışveriş yapıyor. Şimdi bu çok moda, yeğenlerim. Bütün gençler internetten, eve paket paket internetten alışveriş paketleri geliyor.
Gençler, kadınlar, herkes internetten, evet.
Gençler bayılıyor.
Trend o.
İnternetten alışveriş yapmak hakikaten daha mı ucuz, daha mı karlı, daha mı rahat?
Korkarım ben ya.
Ee, o konuda bize ne önerirsiniz?
Şimdi burada e, gene bütçeye geleceğim.
Hı hı.
Çünkü şimdi internette şöyle bir şey oluyor. Harcayalım tabii. Bütçe varsa harcayalım. Ekonomi kalkınsın, büyüsün. Bunlar güzel şeyler. Ama şimdi internetten alırken şöyle bir tehlike var. Genelde siz oraya e, yani alışveriş yaptığınız belirli yerler oluyor.
Tabii.
Oraya da bilgilerinizi veriyorsunuz.
Tabii.
Ve sizin için o kadar kolay yapıyorlar ki hop bir tıkla paket eve geliyor.
Doğru.
Şimdi bu işin kolaylaşması alışverişi kolaylaştırıyor.
Tamam.
Giyinmek yok, çıkmak yok, gezmek, görmek, denemek yok, hiçbir şey yok.
Denemek yok, prova yok.
Oturduğunuz yerden kahvenizi içerken paketler geri geliveriyor.
Alın. Evet.
Şimdi burada e, doğruyla kolay arasında bir seçim yapmak lazım. Hep kolay olanı seçiyoruz genelde ama ben ne yapıyorum?
Daima.
Bu beşinci elbiseyi artık giyeceğim mi? Ya da bu e, spor ayakkabıyı
Hı.
O da bir müddet sonra alışkanlık haline geliyor.
alacağım mı?
Doğru
Yani
Tabii o da bir alışkanlık.
söylüyorsunuz.
israf, israf haline geliyor.
Alıyor, yani ihtiyacı olmasa da oradan alıyorlar. Ben gördüm onu çünkü.
Evet. Ha, fırsat var.
Beğeniyorlar.
Bu turuncu e, e, şu bluzu bir gün
İşte.
Mağazada görmüştüm şu kadar, aa burada bu kadar diyor, alıyor.
bir burada burada kırk
Evet, evet.
Ama giyse de giymese de.
yirmi, yüz yirmi liraya görmüştüm, kırk dokuz lira. Al.
Harcama dürtüsü diyorsunuz.
Evet.
yüz elliye görmüştüm, e, elli beş lira. Al.
Ha, işte evet öyle oluyor.
Anladın mı?
Ki onun kargosu falan tekabül ediyor aşağı yukarı aynı fiyatı ama değil mi?
Giyse de giymiyor. Yok öyle artık.
Ee,
Yok yok.
Yok daha.
yok yok kargolarda bir de mesela
Değil mi?
İçinde fiyatını.
şunu öğrendim mesela dün, bilmiyordum.
Ama kolaylık. <laughs> Yani.
Ee, e, mesela bir ayakkabı alacak e, kadın, e, hangi numara bilemiyor. İlk defa da alışveriş ediyor. otuz altısını, otuz yedisini, otuz sekizini istiyor. Ayakkabılar geliyor, hiç ücret ödemeden de geri gidiyor.
Evet, aynen böyle oluyor.
Dolayısıyla bunlar artık çok kolay olduğu için şimdi tabii bunu yapan
Evde hep deniyorsun.
Ama şimdi bu iyi bir şey.
şirketler işini yapıyorlar. Ben tekrar ediyorum, burada her zaman e, aynı şeyi söylüyorum. Suçlamayalım, biz öğrenelim.
Evet.
Herkes işini yapıyor. Ama burada bu alışkanlık haline gelirse o tıklar.
Doğru. Bu harcama dürtümüzü Birazcık tıklama dürtümüzü
Kontrol etmek lazım.
Yani bu o, tık, tıklama var ya, tıklamadan önce on saniye dedim ya.
kontrol edelim. Evet evet.
Orada da yapalım. Ben on saniye bir düşüneyim.
Çok doğru.
Ne için tıklıyorum? <laughs> İstek mi, ihtiyaç mı?
İşte o bir şey, bir bağımlı.
Ne güzel söylediniz.
Ya bir de ben ülke olarak,
İstek mi ihtiyaç mı tabii.
Alışverişte zaaf ama ya.
milletçe e, çok tüketici bir toplum olduğumuzu düşünüyorum.
Dü- müthiş bir dürtü yani.
Kesinlikle.
Şimdi biz zenginleşiyoruz ülke olarak. Ülke olarak zenginleşiyoruz. Aileler zenginleşiyor. Yani refahımız artıyor. Şimdi refah arttıkça ben daha zengin oluyorum, Seda'm daha zengin oluyor. Ee, yani herkes genel anlamda toplum yavaş yavaş herkes olduğu yerden biraz daha yukarı çıkıyor. Yavaş yavaş herkes değişik kendi hızıyla.
Evet, tabii ki.
Şimdi insan istiyor. Göz gördüğünü istiyor.
Evet.
İnsan harcamak istiyor. Yani dolayısıyla bunlar normal. Çok haklısınız.
Evet.
E, bu sırada es- anneannelerimizin döneminde bu kadar pazarlama da yoktu.
Doğru.
E, borç da alamıyordunuz. E şimdi kimin parasını ne için kullandığımızı şaşırıveriyoruz yani.
Para bizim efendimiz olmasın, ne kadar güzel söylediniz. Biz paramızın efendisi olalım. Bu çok doğru bir söz.
Evet.
Çok harcamayalım, doğru. Ee, bu har bütçemiz, ayağımızı yorganımıza göre uzatalım eskilerin dediği.
Bütçemiz kadar harcayalım. Evet. Zaten zenginliğe giden ilk formül ne biliyor musunuz? Zengin olmaya giden. Zengin, bütün araştırmalar gösteriyor ki zengin gibi yaşamaya çalışanlar hiçbir zaman zengin olamıyor.
Evet.
Çünkü onları zaten harcaya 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 şu saati alayım, şunu alayım, gözlük, marka o derken kendi içinde dönüyor.
Çok para gidiyor zaten. Doğru. Doğru.
Burada e, gelirden az harcamak.
Tabii.
Gelirden az harcamak.
Az harcamak.
E, ölçülebilir risk alıp da yatırımlara girmek ve karı kocaların bu konuları konuşabilmesi çok önemli bir konu.
Evet. Çok önemli.
Süper.
Ne güzel anlattınız ama Özlem Hanım ne güzel anlattı.
Çok teşekkür. Evet.
Çok anlaşılır anlattınız.
Çok
Kesinlikle evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ediyoruz Özlem
Ben teşekkür
Bütün bu
Denizmen'e geldiğiniz için.
ederim. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Mucizenizi yaratın lütfen. Ee, bu arada sevgili Sedacığım çok sana da teşekkür etmek istiyorum.
Seda ne
Ben teşekkür ederim.
Geldin, bizi kırmadın.
kadar güzel eşlik ettin bize.
Ben teşekkür
Ee, hoş güzel
İyi biz de bolca
ederim.
şarkılarını ses ettik.
seyrettik seni. <laughs>
Sana başarılar diliyoruz inşallah.
Evet, teşekkür ederim.
Güzel çalışmalar beraber de yapacağız inşallah.
Bak inşallah.
E senin bir şarkını artık bir
Evet, daha çok gençsin.
Tamam.
güle güle diyelim size o zaman.
<laughs> Tamam.
Seda söylesin. Mikrofonu veriyorum.